Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in Yine Visual Studio ve uygulamamızın görüntüsü karşımızda. Şimdi öncelikle e, verinin değiştiği durumlarda özellikle veriyi sağlayan tarafın, yani ön taraftaki bizim buradaki örneğimiz için app nokta vue içerisinden sağlanıyor bize veri ve bu verinin değiştiği durumlarda bizim komponentimizin nasıl davranacağına bir bakalım. Artı ondan sonra da nasıl davranması gerektiğini inceleyelim. Ee, bunu nasıl yaparız? Hemen çok basit bir örnek şöyle düşündüm. Buraya bir button yerleştiriyorum. Button değil tabii ki, button. Add new row isminde bir eleman olacak bu. Ve bunun çalışması halinde, yani at click metodunda da add new row isminde bir metodun çağrılmasını istiyorum. Hatta burada direktman şöyle bile yapma ihtimalimiz olabilir. Add click metodunda şu metodu çağır demiş oldum. Şimdi burada add click, tabi bu metodumuz yok. Hemen bu metodu ekleyelim istiyorum. Şuraya bir private add new row metodunu ekliyorum. Bunun içerisinde yapmak istediğim şey şurada var olan verinin üzerine bir satır daha ekleyebilmek. Bunun için this nokta page data nokta local deyip ve bunun içerisine push'la yeni bir satır daha ekleyeceğim. Şimdi bu eklediğim satır, çok uğraşmak istemiyorum. O yüzden data json'ı açarak şuradan bir satırı en alta eklenecek, en üstteki satırı bile seçebiliriz. Şu an içerik çok önemli olmadığı için detaylarla uğraşmıyorum.
Evet, datayı buraya koydum ve böylelikle page data'nın içerisinde e, şu kısımda, lokal kısmında benim için ilave bir satır daha gelecek. Hatta gerek yok ama hani kopyalama bakımından düşünerek şöyle üç noktayı yanlış yazdım şeklinde burayı tanımlayabilirim. Ee, bir yerlerde yanlış yapıyorum ama buradaydı. Allah Allah. Yani normalde böyle çalışması lazım. Şöyle bir deneyelim. Bunu kaydettiğimde hemen hata verdi. O zaman tamam, eski haline alalım. Şuradaki dört nokta olmuş. dört değil de üç nokta olacaktı bu. Acaba ondan mı? Evet. Yani Visual Studio'dan kaynaklanan bir sıkıntı var burada, o kesin. Visual Studio bunu nedense doğru şey yapmadı. Yukarıda da benzer şekilde şunu yapmamıştı. iki bin yirmi ikide de başka bir problem oldu biliyorsun. Az önceki bölümde, bir önceki bölümde. Şimdi sayfayı şöyle bir refresh ediyorum. Buraya butonum geldi. Şimdi bu butona bastığımda bunun altına neyin? Tiger Nixon'ın eklendiğini görüyorum. Bakalım, Tiger Nixon buraya eklenmiş gibi gözüküyor. Bir daha basıyorum. Bir tane daha ekleniyor. Demek ki burada oluşan değişiklikler benim için sayfanın içerisine, yani nasıl oluyordu bu? Page data data source olayı otomatikman mounted'da bu ikisini birbirine eşitlediğimizden dolayı page data'ya ve oradan da servise yansıyordu. Serviste bununla ilgili e, şeyde direktman veriyi birebir kopyaladığı için, herhangi üzerinde bir işlem yapmadığı için bu yapıyı çalıştığını görmekteyiz. Ama işlem yapmaya başladıkça bu iki veri birbirinden kopacak. Yani temel olarak bakarsak şimdi AppView'nun içerisindeki elemanın referansını düşünelim. Objenin referansını düşünelim. Data source, yani oradaki page data, hatta şöyle göstereyim. AppView içerisindeki şu page data e, değişkeninin gösterdiği referans şu anda DataView içerisindeki şu data source ismindeki property'nin gösterdiği referansla aynı. Artı oradan Data servisin içerisindeki data source'a biz bunu yansıttığımız için otomatikman burası yine benzer bir elemanla data source'da pardon data service'de aynı referansı kullanıyor ve son olarak da şuradaki yaptığımız eşitlikten dolayı da, ki burada da get data, get page data metodunun geriye dönüş değeri direktman data source'un lokali olduğu için de otomatikman aynı şeyi gösterdiğini görüyoruz. Şimdi bunu neden anlattım? Çünkü e, şu an yapmaya çalışacağımız şey sayfalamayla alakalı komponentleri eklemek. Sayfalamayı ekleyip burada bir değişiklik yaptığımız anda bu iki bağlantı birbirinden kopacak. Yani yeni bir satır ekle dediğimizde bunun karşılığını biz şeyde görmeyeceğiz. Bizim komponentimiz içerisinde göremeyeceğiz. O yüzden şimdilik bu şekilde çalıştığını görelim. Sonraki aşamada bununla alakalı nasıl bir geliştirme yapacağız onu da ayrıca inceleyeceğiz. Şimdi o zaman eksik kalan taraflardan başlayalım. Şimdi sayfalama için e, yine örneğimize döndüğümüzde iki tane elemanın olduğunu görüyoruz. Birincisi şuradaki bir sayfada kaç tane satır gösterilecek seçimi var. on, yirmi beş, elli ve yüz gibi sayılar konmuş. Bu istendiği gibi değişebilir. Yani yerine göre burası beşten başlayıp beşer beşer de artabilir. Farklı farklı detaylar olabilir. O yüzden bizim bir defaultumuz olsun ama onun üzerine bu komponentini kullanan arkadaş da çok rahatlıkla kendi istediği detayları da ekleyebilsin istiyorum. O yüzden öncelikle Data View View'nun içerisine geçerek bu işle alakalı bir tane property ekleyerek başlamak istiyorum. Şimdi burada hali hazırda elimizde bir array var mıydı? Vardı. Şunu array değil artık object olarak değiştirmem lazım. Bu O'su büyük olacak şeklinde yapıyorum. Evet, bundan bir kopya aldım. Şurası bir array olacak. Adı data source değil bunun. Page sizes isminde bir arkadaşımız olsun ve number array şeklinde bir tipi olsun istiyorum. Şimdi burada dedim ya bir default değerimiz olsun diye. Default değeri olarak da bu arkadaşın şöyle burada gördüğümüz gibi on, yirmi beş, elli ve yüz gibi değerlere sahip olmasını isteyeyim. Kaydettim. Derleme hatası verdi. Şuradan bakalım. Hata neymiş? Output'tan Aa, bir şey mi yanlış yazdık acaba? Hangi sayfadan bahsediyor? App View içerisinden bahsediyor. App View'da nasıl bir problem var acaba? dört yüz seksen dokuzda anlayamadım bunu. Az önce bulduğun şeyi şimdi mi bulamıyorsun arkadaş? Şöyle yapsak data JSON, burada bir şey mi yaptık acaba? Bir şey de yapmadık ama şöyle çok anlayamadım, burada garip bir hata verdiği için temizleyip tekrar baştan bir başlatayım bakalım. Yani normalde buna problem vermemesi lazım. Zaten çalışıyordu burası. Şurada yazdığım şeyden dolayı mı etkilendi acaba diye düşündüm. Tekrardan derliyor. Derleyemiyor. Evet, bu sefer problemsizce bitti. Yani uyarılar var ama çok da problem değil. Sayfayı tekrardan bir refresh ettiğimizde verinin geldiğini gördük. Tamam. Şu anda Donna en altta, add new row dediğimizde Tiger da buraya eklenmiş oldu. Güzel. Şimdi ne yapmıştık? Birinci olarak dedik ki page sizes ismindeki bu arkadaşımız bize size'ları tutsun. Bizim için bu size'ları tutsun. Tamam, benim bu bilgiyi şeyin içerisine aktarmama gerek var mı? Esasında bu bilgiyi değil de şöyle data service'in içerisinden de kullanabilirim bu e, yapıyı. Ee, benim hangi sayfada olduğuma olduğumu bilmeye ve her bir sayfadaki şu an geçerli olan eleman sayısını bilmeye ihtiyacım var. Bu iki değer benim için önemli. O yüzden de şimdi data service'e geçip bu iki elemanı tanımlamak istiyorum. Baştan bunları e, şey yapmadığımız için burada public E, page size değerini number olarak vermek istiyorum ve buna da default olarak on değerini vereyim. Eğer ihtiyaç olursa burası değiştirilebilir. Neden sevmedi bunu? Yani şöyle yazsak yeterli olacak herhalde. Tamam. Yine public page index değerimizde index değerimizde sıfır, yani ilk sayfa olduğunu göstersin. Burada e, şeyle aynı olabilmek adına bunu bir de yapabiliriz. E, yani gösterilen sayfa numarası orada sıfır gözükmeyecek. Zaten bir gözükecek. O yüzden bu page index'te bir olarak e, birden başlayacak şekilde söyleyebilmemiz mümkün. Şimdi o zaman page size'ın ve page index'in e, detaylarıyla beraber eğer elimizde veri varsa artık sayfalayarak geri döndürmemiz gerektiğini buradan anlamış oluyoruz. Yani şu durumda benim için geri dönüş değerinin bu size'lara göre yapılması gerekiyor. Bunun için getPageData kısmında şöyle bir private metot yazmak istiyorum. Private get paged data şeklinde. Bu arkadaş parametre olarak bir e, rows parametresi alsın. Data row array şeklinde ve geriye de yine data row array şeklinde bir sonuç versin istiyorum. Böylelikle ben şu iki özelliği bu arkadaşa uygulayabileceğim. Şimdi en basitinden hiç page index'i düşünmeden page size'dan hareketle burada bir atraksiyon yapalım istiyorum. Yani şuna bakacağım. Şimdi elimde data row'un içerisinde zaten veri olduğunu biliyorum. Veri olduğunu biliyor muyum acaba? Kontrol ederiz. Bunun null gelmemesi veya undefined gelmemesi lazım. Neyse, şöyle, eğer burada yapıldı ama yine de rows ve rows nokta length okey ise, değilse return yine boş array döndür diyelim. Eğer herhangi bir problem yoksa, yani sayı yeterliyse o zaman iki tane senaryo olabilir. Birincisi, eleman sayısı sayfa büyüklüğünden küçüktür. Eğer page size büyük rows nokta length ise o zaman e, sayfayı dolduracak kadar veri yok demektir. Olan verinin tamamını, hatta eşit de olma ihtimali var buranın, geriye döndürmemiz mümkün. Rows'u geriye döndürebiliriz. Değilse o zaman sayfa sayımız, sayfa büyüklüğümüz on, elimizde elli yedi satır var. Bu durumda bizim yapmamız gereken elli yedi satırın sadece on elemanlı kısmını geri döndürmek. Bunun için de burada e, biraz e, veriyi temizleyerek göndermemiz gerektiğini anlıyoruz. Return diyeceğiz. Bunu da nasıl yapacağız? Elimizdeki rows'u alacağız. Burada bir filter kullanıp diyeceğiz ki item ve index değerini alalım. İndeksin küçük olduğu page size durumu için listeyi geri döndürelim. Hiç item'la alakamız yok. O yüzden belki bunu item şöyle yapmak da mümkün. Böylelikle get paged data'yı kullanarak ben sayfanın içerisinde e, sadece sayfalama yaparak birinci sayfadaki, şu anda da indeksle e, ilgilenmediğimiz için sadece birinci sayfadaki elemanları gösterecek şekilde burada düzenleme yapmış olduk. Şimdi bunu nasıl kullanacağım? Tabii ki bunu şu noktada çağıracağım. Bunu çağırabilmek için this operatörünü koymamız şart. Kaydediyorum ve sayfada sadece iki, dört, altı, sekiz, on tane kaydın geldiğini gördüm. Şu arkadaşlarım daha hala da aktif değil. Bunların şeyi de otomatikman belirlenmesi lazım. O yüzden önemli noktalardan bir tanesi bu. Tabii belki arada bir şeyler yapacağız. Şimdi gelelim işin e, şey noktasına. Index e, şu anda biz page index'in bir olduğu durumdaki senaryoyu yaptık. Yani onluk bir e, grup lazımdı bize. Onluk olarak sayfalanması lazımdı. Bunu gerçekleştirmeyi becerdik.
Ama diyelim ki bu işi ikinci sayfaya, üçüncü sayfaya geçirmek isteseydik nasıl yapacaktık? Yani burada page indeksimiz iki olsaydı ikinci sayfayı göstermesini ben nasıl sağlayacaktım? O zaman burada hemen başlangıç ve bitiş değerlerini hesaplamamız gerekiyor. Bu sayfalama düzenine göre benim başlangıç ve bitiş değerlerine bakarak çok rahatlıkla istediğim yeri gösterme şansım var. O yüzden e, tabi bu önemli olan şey elimizde veri olması. Şu durumun içerisine yazacağım. E, şu E S Lint ile alakalı şeyleri nasıl kaldırabiliyorum acaba? Şunları geçici olarak kaldırabilsek güzel olur. Belki sonra açarız ama şu an için çok anlamsız yerlere bağırıyor gibi geliyor bana. Yeşillikten bir şey göremiyorum. Neyse. Maalesef iki bin on ikinin bize yaptığı yamuktan dolayı bu durumdayız. Şimdi gelelim işimize. Elimizde satır sayımız ve eleman sayımız, yani satır sayımız belli. Hangi sayfayı yapacağımız da belli page indeksimizden. O zaman başlangıç indeksiyle bitiş indeksini burada çıkarmak istiyorum. Start index eşittir diyerek bunu tanımlayalım. E, hatta burada sabit oluyor bunlar. O yüzden const start index diyeceğim. Start index'im şöyle page index eksi bir çarpı page size'dan geliyor olacak. Bu ne demek? Page index'im birden başlıyordu. O yüzden birinci indeks için bir eksi bir sıfır çarpı size on sıfır. Yani start index'im sıfır olacak. Bitiş tarafı ise const end index veya start dedik, oraya finish diyelim. Finish index değeri de start index artı page size olarak karşımıza çıkacak. Tabi burada eşitlik ilkesi, yani şöyle olabilir. Burası e, büyük eşit olacak. Şurası da küçük olacak. Eğer küçük ve eşittir'i yazacaksak o zaman bunu eksi bir diyerek bir geriye almamızda fayda var. Ben burada küçük kullanacağım. O yüzden bu şekilde yazmamda herhangi bir sıkıntı yok. O zaman bu ayarlamayı yaptıktan sonra şuradaki filtremiz nasıl olacak? Şimdi normalde C Sharp tarafında LINQ'da bu iş için take ve skip özelliklerini kullanabilirdik. Take ile başlayıp, şey pardon skip ile başlayıp şu kadar ileri git, oradan da şu kadar kısmı al diyebilirdim. Burada e, JavaScript'te tam olarak bunun karşılığı yok ama filter'ı çok rahatlıkla bu iş için kullanabiliriz. Yine indeksimiz var ve ben burada şunu diyebilirim. İndeks değeri büyük ve eşit olmak zorunda. Nereden? Start index'ten ve ve indeks değeri küçük olmak zorunda finish index'ten diyebilirim. Böylece burada satırlardan sadece bu söylediğim aralıktaki satırları ekrana getirmesini sağlamış olacağım. Kaydettiğimde herhangi bir değişiklik olduğunu görmedik. Çünkü sayfa indeksimiz bir olarak gözüküyor. Şunu ikiye getirip tekrar kaydedersem bu sefer ikinci sayfanın buraya geldiğini görmekteyim. Böylelikle sayfalardan hangilerini almak istiyorsam onları alabiliyorum. Sayıda bir sıkıntı var mı? iki, dört, altı, sekiz, on şeklinde herhangi bir sayı sıkıntımız da olmadığını görmekteyiz. Şimdi az önce, yani daha doğrusu bu bölümün başında anlattığım konu hemen gündemimize geliyor. Yeni bir eleman daha ekliyorum. Ama bunun e, nerede olduğunu görelim. beşinci sayfada mıydı acaba? Şöyle beşte değil. O zaman altıncı sayfada olabilir. altıncı sayfada Tiger Nixon gözüküyor. Bakın burada ekliyorum ama altında gözükmüyor. Neden? Çünkü iki yapı arasındaki bağ koptu. Yani page data'dan gelen bilgiyle, pardon, data source'un içerisinde gelen liste ile e, page data'daki bilgi şu anda birbirinden bağımsız. Ben bunu şu atraksiyonla Şuradaki şu atraksiyonla aradaki bağlantıyı kopardım. Sayfayı değiştirdiğimde nasıl refresh oluyor diye düşünürsek de o zaman da kodda değişiklik yaptığım için buradaki sayfa değiştirilmiş oluyor. O yüzden e, sayfa değişikliğinde bir farklılık, e, yani şu Tiger Nixon'ların eklendiğini görmüş olduk. Ama temel olarak sayfayı hiç değiştirmeden işlem yapıyor ol, olsaydık burada olduğu gibi herhangi bir ekleme yapılmadığını gör, görüyor olacaktık. O zaman bununla ilgili nasıl bir çalışma yapmamız lazım ve bizim için bunun önemi ne? Önemini zaten anlamış olduk. Yeni gelen datayı e, ekranda gösteremememiz gibi bir senaryo doğuyor. Artı bu şunu da gösterir bakın. Şuradaki elli yedi sayısı var ya, elli yedi sayısını da değiştirebilir olacak şekilde düzenleyeceğiz. O senaryoda da buradaki elli yedi sayısının değişmediğini göreceğiz. O zaman buradaki data source'ta yaptığımız hareketlerin esasında arka tarafı etkilemesi, yani komponentimizin içerisinde bir kıpraşma yaratması gerektiğini görüyoruz. O zaman e, süremiz bayağı uzadı. O yüzden bu bölümü burada bitirelim. Bu kıpraşmayı bir sonraki bölümde beraber yapalım. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.